Merhaba sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, burada mısınız diyoruz sizleri. Kocaman kucaklıyoruz sevgili akrepler. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'ndaki güneş tutulması, her kim ne derse desin sizin hakkınızda. Sevgi de sizde, şefkat de sizde, merhamet de sizde, iyilik de sizde, güzellik de sizde. Güneş tutulması da özellikle sizin hayatınızda, ailenizde, çocuklarınızda, evinizde, eşinizde, işinizde size şifa verecektir. Size şefkat ve merhametle yer açacaktır. Siz sevdiğinizi kıskanırsınız. Çünkü sevdiğinize her kim yan gözle bakarsa onun gözlerinizde oymayabilirsiniz. Yani siz haksızlığa gelmezsiniz. Siz ihanete gelmezsiniz. Siz doğru olan neyse onu yaparsınız. Siz adaletsiniz. Siz Allah'ın en sevdiği kullardan bir tanesiniz. Aşk hayatınız, yaratıcı projeleriniz veya çocuklarla ilgili konular veya çocukla ilgili konular. Uzun zamandan beri anne olmak isteyenler, müjdeler olsun size. Bol bol duanızı yaptınız. O güzel enerjinizi iyi kullandınız. Allah da bunun karşılığını size fazlasıyla verecektir. Tüm harflerinizi incelediğimizde ve gezegenlerinizi incelediğimizde pozitif yönden açılım sizi bekliyor. Kadersel bir yenilenme ve başlangıcı gösteriyor. Buradaki işaretleri. Bu süreç içerisinde kişisel gücünüz tavan yapacak en güzel enerjiyle kendinizi bulacaksınız. Özellikle güneş tutulması hedeflerinizi sosyal çevre alanınızda yeni insanlar, yeni kişiler, yeni başlangıçlar, yeni gruplar, kadersel bir adım atmanız olacaktır. Bu süreç içerisinde sevdiğiniz insana aşkla, tutkuyla duygularınızı da anlatabilirsiniz. Kendinizi şifalandırın. Sizin için en güzel süreç başlıyor. Eviniz de dolup taşacak bereketle. Kiminiz çocuk sahibi olacak, kiminiz ev sahibi olacak, kimileriniz toprak sahibi olacak, kimileriniz de geçmişi yad edip hesaplarınızı, kitaplarınızı bir düzene koyacaksınız. Raftan indireceksiniz tozluklarınızı, iyi bir toz alacaksınız. Bunlar sizi bekliyor. Değişim sizi bekliyor. Hazır olun ve bekleyin diyoruz. Aşkta sorun yaşayanlar, işte burada kalbi boş olanların da kalpleri dolacaktır. Gelen sevgiyi bunu kabul edeceksiniz. Gözden geçireyim derken o da sizi gözden geçirecektir. Buradaki kalpler birbirini alacaktır. Kalbinizde olabilir, aşkla yaşayacağınız duygularınız da ön plana çıkabilir. Her şey gönlünüzce güzel olacaktır. Evinizde bol bol Şura suresini okuyun.
Ve Allah'ın doksan dokuz ismini evinizde dinleyin diyoruz. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.